Arkadaşlar piyasada iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli, iki yüz seksen lira gördüğünüz isotlar bizde de var. Ama ev yapımları üç yüz seksen lira. Bizim iş yerimize gelip pazarlık yapıp esnaflığımızı sorguluyorsunuz, hakaretler ediyorsunuz. İşte böyle mi esnaflık olur, esnaf dediğim böyle mi olur diyorsunuz. Ama esnaf dediğiniz kişinin veya esnafın bir sözü, bir çizgisi olmalı ve belli bir fiyat politikası olmalı. Düşünsenize ben bu ürünü bir müşteriye üç yüz elliye vereyim, bir müşteriye üç yüz seksen vereyim, diğer müşteriye üç yüze vereyim, diğer müşteriye iki yüz elliye vereyim. Esnaflık bu mu? E bu müşteri pazarlık yaptı iki yüz elli olsun, bu müşteri pazarlık yapmadı dört yüz olsun. Böyle bir esnaflık olur mu? Biz bir Eylül'den beri ev isotunu üç yüz seksen, biber salçasını iki yüz kırk, do-, ye-, kahvaltı, yemeklik biber salçasını da iki yüz yirmiden veriyoruz. Bizim masrafımız arttı, giderlerimiz arttı ama biz bu fiyatları sizlere yansıtmadık. Pazarlık yok. Sabit fiyat, tek fiyat. Esnaf Dıgıyaman'ın sözü tek olacak.